yirmi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde gezegenin en hırslı uzay görevi dünyadan kalkış yaptı. Voyager ikinin öncelikli görevi Güneş sistemini yakından incelemekti. Bu, gezegenlerin nadir hizalanması sayesinde mümkün olmuştu. Voyager ikinin Güneş sistemimizdeki Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gibi gaz devlerini incelemesi gerekiyordu. Astronomlar ayrıca Güneş sistemimizin sınırlarını öğrenmek istiyordu. Voyager iki, yıldızlar arası yolculuklar için inşa edilmişti ve dört metrelik bir antene sahipti. Bu sayede topladığı verileri dünyaya gönderebilmekteydi. Uzay aracı bu yolculuğu sırasında Jüpiter'in on dördüncü ayını keşfetti. Voyager iki, dört gaz devinin hepsini yakından inceleyen tek uzay aracıydı. Ayrıca Uranüs'ü geçmeyi başaran ve sonrasında burada iki yeni halka ve on yeni ay bulan ilk insan yapımı araçtı. Voyager iki ayrıca Neptün'ün yanından geçerken büyük kara lekeyi de keşfetmişti. Bu leke gezegenin güney yarımküresinde gezinen devasa bir fırtınadır. Fırtınanın boyutu neredeyse dünya kadardır ve saatte iki bin beş yüz kilometrelik hızlarıyla Güneş sistemimizin en sert rüzgarları burada yer almaktadır. Uzay keşifleri tarihinde yalnızca beş uzay aracı Güneş sistemimizin yerçekimi gücünden kurtulmayı başarmıştır. Bunlar Pioneer on ve on bir, Voyager bir ve iki ile New Horizons araçlarıdır. İnsanlar uzaya binlerce nesne gönderiyor. Bu nesneler kolayca dünyanın yer çekiminden kurtulabilirler. Fakat Güneş gezegenimizden yaklaşık üç yüz bin kat daha büyük. Bu nedenle onun yer çekiminden kurtulmak çok daha zordur. Bu arada Voyager iki, insanlık tarihinde heliosferi geçen ikinci insan yapımı nesnedir. Heliosfer, Güneş'in ürettiği manyetik alan ve parçacıklardan oluşan ve Güneş sistemini koruyan bir baloncuk gibidir. Voyager iki fırlatılışından iki yıl sonra Jüpiter'in ilk fotoğraflarını göndermeye başladı. Uzay aracı, bilim insanlarına Jüpiter'in en büyük uydularından Io ve Europa hakkında bolca bilgi kazandırdı. Daha sonra uzay görevi gaz devinin de yanından geçti. Uzay aracı ve gezegen arasındaki mesafe yaklaşık olarak altı yüz kırk beş bin kilometreydi. Bu noktada uzay aracı büyük kızıl lekenin renklerinde bazı değişimler fark etti. Bu uzun süredir var olan bir fırtınaydı. Tıpkı dünyadaki fırtınalar gibi ama daha büyük ve daha şiddetlisi. Voyager iki, iki yıl sonra Satürn'e ulaştı. Gezegenin halkalarında bazı tuhaflıklar fark etti. Hatta uzay aracı gezegenin yanından geçerken bu halkaların doğrudan içinden geçmişti. Saatteki hızı on iki kilometre olan Voyager birkaç dakika boyunca binlerce minik toz tanesiyle çarpıştı. Böylece mekiğin rotası sürekli değişti. Fakat kontrol jetleri mekiği sabitlemek için sürekli ateşlendi. Böylece sorun önlenmiş oldu.
Voyager iki, Uranüs ve Neptün'ü inceledikten sonra Güneş sisteminin dışına doğru ilerlemeye başladı. Enerji tasarrufu için sistemini düşük güç moduna aldı. Uzay aracı iki bin yedi yılının Ağustos ayında güneş rüzgarlarının yavaşladığı ve etkisinin son bulduğu Termination Shock sınırını geçti. Uzay aracı iki bin on üç yılının yazında yıldızlar arası uzaya ulaştı. Konu uzaya sinyal gönderip almaya geldiğinde dikkat etmeniz gereken üç ana husus vardır. Bunlar mesafe, güç ve süredir. Uzay aracı ne kadar uzaktaysa sinyalin ulaşması için kat etmesi gereken mesafe o kadar fazladır. Ayrıca sinyalin ulaşması için gerekli süre de mesafeye bağlı olarak artar. Nihayet ulaştığındaysa sinyal kalitesi çok zayıf olur. Bir diğer sorunsa uzay mekiklerinin fırlatıldıktan sonra güncellenemiyor olmalarıdır. Üzerindeki teknoloji neyse öyle kalacaktır. Ayrıca Voyager iki gibi uzay araçları radyoaktif yakıtla çalışmaktaydı. Bir madde radyoaktif olarak bozulmaya başladığında ısı enerjisi açığa çıkar ve bu enerji elektriğe dönüştürülür. Ne yazık ki bozulan maddelerin sayısı arttıkça uzay aracının radyo sinyallerini iletmesi için gerekli güç azalmıştır. Bu soruna rağmen Voyager bir ve iki ile henüz irtibatı kaybetmedik. Çünkü gezegenimizde her geçen gün yeni ve daha güçlü teknolojiler ortaya çıkıyor. İnsanların gönderebildiği sinyaller eskisine göre çok daha uzağa ulaşabiliyor. Bu sayede Voyager iki, iki bin on sekiz yılında yıldızlar arası uzaya girmiş ve dünyadan yaklaşık yirmi milyar kilometre uzağa gitmiş olsa bile gelişen teknolojiler sayesinde onunla hala irtibat kurabiliyorduk. Ancak iki bin yirmi yılında bilim insanlarının uzay aracıyla sinyal alışverişi yapmasını sağlayan ana parçalardan biri kapandı. Uzay aracıyla iletişimin kesilmesinden sonra NASA on bir ay boyunca derin uzay ağını geliştirdi ve yeni donanımlar ekledi. Derin uzay ağı, dünyadaki astronotların gezegenler arası görevlerde iletişim kurmasına yardımcı olan uluslararası bir devasa radyo antenler sistemidir. Bu antenler Kaliforniya, Madrid ve Canberra'da bulunmaktadır. Voyager iki ile bağlantı kuran antense Canberra'daki yetmiş metre çapındaki devasa antendir. Voyager ikiye ulaşabilecek komutlar sadece bu devasa anten yardımıyla gönderilebilir. Bu anten Voyager iki ve Voyager birin fırlatılmasından beş yıl önce bin dokuz yüz yetmiş iki yılında çalışmaya başladı. O yıllarda çapı altmış beş metreydi. Uydu o tarihten günümüze birçok tamirat ve güncelleme gördü. Fakat bahsettiğimiz on bir ay bu antenin şimdiye kadar en uzun süre çevrim dışı olduğu dönemdi. Yapılan tüm güncelleme ve tamiratların ardından anten iki bin yirminin Ekim ayında denemeye hazır hale geldi. Görev sorumluları Voyager ikiye bir dizi komut gönderdi. Sessizlikle geçen birkaç ayın ardından uzay aracı sinyali geri gönderdi. Yani araç sinyali aldığını doğruladı. Daha sonra uzay aracı ilgili komutları uygulamaya devam etti. Anten çevrim dışı olduğu zaman görev sorumluları Voyager ikiden bilimsel veriler ve sağlık güncellemelerini alabiliyordu. Uzay bilimciler yıldızlar arası uzaydan yani heliosferin ötesinden veriler alıyordu. Fakat dünyadan çok uzağa gittiği için uzay aracına hiçbir komut gönderemiyordu.
Yenilenmiş antenin iki yeni telsiz vericisi vardı ve tam zamanında yapılmıştı. Vericilerden biri Voyager iki ile iletişim kurmak için yapılmıştı ve neredeyse elli yıldır değiştirilmemişti. Anten ayrıca yeni soğutma ve ısıtma sistemleriyle gelişmiş vericilerde bulunması gereken diğer tüm elektronik cihazlarla donatıldı. Derin uzay ağının en ilginç özelliklerinden biri radyo antenlerinin belirli bir şekilde konumlanmış olmasıdır. Bu ağ dünya çapına yayılmıştır. Böylece her bir uzay aracı her daim en az bir adet antenle bağlantıda kalır. Fakat Voyager iki bir istisnaydı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Neptün'ün ayı olan Triton'ın çok yakınından geçti. Bu, insanlık olarak Güneş sistemindeki en uzak gezegene ve ayına yaklaştığımız tek andı. Bu arada Triton, Kuiper kuşağında doğduğu düşünülen, bilinen en büyük cisim olma özelliğine sahiptir. Kuiper, Güneş'in çevresinde yer alan, donat şeklinde ve içinde bir sürü donmuş cisim barındıran bir kuşaktır. Voyager iki, Neptün'ün halka sistemini ve onun minik iç aylarını keşfetmiştir. Uzay gereci, Triton'a dair birçok kıymetli bilgi edindi. Örneğin bu ayın kriyovolkanlarla kaplı olduğu netleşti. Fakat bu yanardağlar erimiş kayalar değil, su, amonyak ve metandan oluşan buzlar püskürtüyor. yirmi beş yıldan daha uzun süre sonra New Horizons adlı uzay aracı Plüton'u geçtiğinde aynı doğa olayının bu cüce gezegende de yaşandığını doğruladı. Voyager ikinin bu sapmayı yapabilmesi için gaz devinin kuzey kutbunun üzerinden geçmesi gerekti. Fakat bu durum aracın yörüngesinde sapmaya yol açtı ve onu güneye doğru uzaklaştırdı. Voyager iki o zamandan beri farklı bir yöne doğru ilerliyor. Günümüzde ise o kadar uzakta ki kuzey yarımküredeki antenler ona ulaşamıyor bile. Bu da D S S kırk üç adlı uyduyu Voyager iki ve onun yörüngesini değiştirmeyen hızlı ikiz kardeşi Voyager bire komut gönderebilecek güçteki tek uydu yapmaya yetiyor. Satürn'ü geçtikten sonra farklı bir yolda ilerlediği için günümüzde hala kuzey yarımküredeki iki uyduyla iletişim kurabiliyor. Canberra'daki Derin Uzay İletişim Merkezi'nde yapılan güncellemeler daha pek çok uzay görevine fayda sağladı. Örneğin on iki Şubat iki bin yirmi bir yılında Mars'a indirilen gözlem aracı gibi. Bu uydu diğer gezegenlerin ve ayın keşfinde hayati bir rol oynayacak.